Short. Kaçaman aslanım.
Bakın şimdi. Düellocu Astra nedir? Gel.
Peki.
Bir dakika.
Yine göt verdi.
Bak site'deyim, gördün mü? <laughs> Selamünaleyküm. Oy!
I'm white. I'm black. I'm yellow. I'm red.
I'm gay.
Selam. Videolarımı çok sevdiğinizi biliyorum. <laughs> Evet. Çok seviyorsunuz. Bana çok kolay bir şekilde destek olmak istemez misiniz? Ve ucuza V P almak istemez misiniz? Bence bunu herkes ister. Açıklamaya koyduğum linkten ucuzpin nokta com'a kaydolup ucuza V P alabilir. Hem de bana destek olabilirsiniz. Ve tamamen güvenilir. İyi seyirler.
Ya oğlum ben nasıl beni duvarın içine almadım?
Ya seksen.
Ananı s**eyim bırak!
seksen.
Korktum orospu çocuklara.
At. At lan artık. Helal.
Şunu kır, şunu kır.
Oğlum sağa yakın.
Ananı s**eyim, şunu kır. <laughs> Burada takipçilerimle beş ve beş atıyoruz. Benim takipçilerim olduğu için ve hepsi gay olduğu için karşı tarafta ve benim takımımda körcü karakter olmazsa olmaz. Ee, ne olduğunu az çok tahmin edebiliyorsunuzdur.
Ben anam.
Bu ne ki?
Odaklanmam lazım. A geliyorlar bu arada. Ama bilmiyorlar ki site bomboş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya piçe bak! Amına koydum, siktir git! <laughs> Ya kendi takipçilerimden bıçak yiyorum ya. Amına koyayım. Hayatımı bir baktım. Git oynamıyorum ben ya. Eğer siz de böyle eğlenceli şeylerin içinde olmak istiyorsanız Discord'uma gelebilirsiniz.
Frankfurt bir diyor.
Viper. Viper.
Yo.
What's your name?
Ilo Pablo.
<laughs> O nasıl isim amına koyayım? <laughs> Ne? What?
Ilo Pablo.
<laughs> Nice name man.
Gördün.
<laughs> Bombayı backside'e kuruyor.
Hadi hadi hadi.
Sağ tarafta. Az da evet orada.
Çekilin yoldan.
Yarrak yiyeyim.
Olur olur. Ya ya sen daha mı iyisin?
Evet ben daha iyiyim. Lan?
Ya yaptığı harekete bak orospu çocuğu.
Bombanı s**.
Yaptın şimdi.
Viper site'de olsun.
Bıçak bıçak öldürüyor bıçak. Ya kör olmamış ki. An
Ya ikimiz de burada. Amına koy.
Ben de koyabilir miyim? Ben de koyabilir miyim? Ben de koyayım.
Koy kanka.
Teşekkür ederim.
Jet A F K raplesene.
Çok zeki bir çocuk.
Oğlum çıkıp tek atsana gülerim ama.
Ben de. <laughs> Çıktı amına koyayım. <laughs> Anla gel böyle B'ye gelecekler. Arkamdan gel aşkım bebeğim yarra. Ay Reyza bir ay noob. Gel sallıyorum buraya gel. Sallanacak. Oha.
Ananı sikeyim.
Gel bana gel gel gel. Gel gel gel. Gel.
Oyna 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 oyna. Maşallah.
Ne oluyor? Hadi gelin böyle. A'dan hızlı rush. Hepsi arkaya kaçtı kanka.
Ha, o attığın ultisi bir sikeyim amına.
Yok amına koyayım, ne yapıyorsun?
<laughs> Çok iyiydi ya.
Bak.
Adamın beyni götüne girdi. Hayır, buraya nasıl gitti ya? Şimdi bu el B'den sesledim, ben A'ya gidiyorum. beş yüz I Q. Oğlum bu ne yapıyor daha burada? Allah'ım ya Rabbim ya, bu daha ne yapıyor burada ya? Ya ya bombayı kurmayacağım, adam vurmam gerekiyor. Şimdi geldik beş bronz versus bir immortal. Almam gerekiyor. Almam gerekiyor abi. Ben immoyum. Daha var mı? Daha var mı? beş bronz versus bir immo bridge. Başka? Ultim var. Böyle alma şansım çok yüksek. Ay! Bir şizofrenin oyun içindeki görüntüleri.
Bir düşman kaldı.
Ellerinden gelen buydu değil mi? Hızlı hızlı.
Buradakilerin bazılarını tanırdım.
Oğlum senin sesine ne oldu ama? Bunun sesi niye böyle değişik geliyor lan? Aa boğuk geliyor böyle. Bok değil arkadaşlar. Bok değil amına koyayım. Boğuk. Abi B'ye mi giriyoruz?
Ah.
Niye A? Niye B değil?
Canım istiyor çünkü.
Şuraya saklanmışlar. Başka nerede olacak? Var. Arka kesin gelecek bu arada. Bunlar bronz. Arka olmak bunların ee, neyse. Aklıma, aklıma cümle gelmedi. Şuraya açarsa yarraydım bu arada. Açmadı gerçi ya. Oy!
Bir düşman kaldı.
Korkan iyiyim, korkak iyiyim. Ses nereden geliyor? Doğru hissetmişim o. Elimi kolumu s- at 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 at. At buradayım burada, arkanda arkanda arkanda. Mersi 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 mersi. Güzel, çok güzel. Ben çok seviyorum bu skin'i. Üzüldüm ben ya.
Ne?
Anası var bu skin'in.
Şahin uçtu.
O ne ya? Hmm. Niye ufak havaya kaldı?
Crossları niye aynı lan bunların? Gayler galiba.
Bir düşman kaldı.
Koş Ace at A F K, koş Ace at, koş. A F K base'inde, base'indeki Ace at.
Ace. Sky, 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 dur.
öldürme öldürme. Adam Ace. A F K geri zekalı A F K. Hala sağa sola bakıyor ya. Oy beyler, en sevdiğiniz şey geldi. Herkes bunu çok sever. Geldi. Ben ben başka bir şey yazmıyorum abi. Ben başka bir şey yazmıyorum. Bu kadar. Başka bir şey yazmaya gerek yok amına koyayım. Bunu anla, anlamayan varsa siktirsin gitsin. Benim D C'mde ne işi var?
Spike yerleştirildi.
Sikeyim.
Mid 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 mid.
Duvarın arkasında pusuyor. altmış iki Sage.
Beni görmeden pusuyor. Ananızı ham yapmaya gelin mi?
Bir düşman kaldı.
Çöz sen çöz. İnşallah diyor.
Yat! Yat aşağı yala yarrağım hadi yat!
Pusuyorlar bak, açılmayın.
Değil mi? Tam
İndirsene perdeyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Başlayalım başlayalım.
Sağlam.
Yaşıyor
Hadi sikerim! Bu nereden geldi? Kim oy o neydi? O neydi öyle beyler?
Yük yetersiz.
Ha gelmiş lan. <laughs>